Ünye Belediyesi bünyesine kattığı tam donanımlı cami ve ibadethaneleri temizleme aracıyla ilçe genelindeki tüm camilerde temizliğe başladı. Cami temizliği için özel kurulan ekipler ilk etapta halıları gülsuyu ve antibakteriyel losyonla yıkıyor, ardından vakumla kirli suları çekip kurutma işlemi gerçekleştiriyor. Bu işlemin yanı sıra halı, kapı, cam, ahşap, minber, kitaplık gibi bölümlerinde temizliği titizlikle gerçekleştiriliyor. Ünye'nin merkez mahallelerinde başlayan ve günde beş camide devam eden temizlik işlemleri ilçe genelindeki tüm camilerde periyodik olarak gerçekleştirilecek.
Merkezde başladık. Günde ortalama beş cami yıkıyoruz. Dolayısıyla kısa süre içerisinde bütün camilerimizin temizliğini elden geçirip sonbahara kadar bu şekilde devam edeceğiz. Kış öncesinde tekrar bir kış temizliği için aynı şekilde ekibimiz gelecek ve temizleyecek.